Deprem konuşulurken maalesef öyle bir hale geldik ki haşa Allah hiç devrede değil gibi konuşuyorlar. Bizim Müslümanlar bile öyle. Allah devrede değil gibi konuşuyorlar. Öyle mi değil mi? Yahu çocuk Mevla'nın ikramıyla 10 gün kalmış, 9 gün kalmış çıkmış. Haber yapan diyor ki orada direndi, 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 sonra galip çıktı. Ya zavallı bir çocuğun ne direnci olacak? Desene Allah bunu yaşattı orada diye ya. Diyemiyorlar, diyemiyorlar maalesef. Biz de diyemiyoruz ha. Fay hattından bahsediyor, şu hattından bahsediyor. Peki deprem Allah'ın takdiriyle midir? Söyleyin. Evet, Allah'ın takdiriyledir. Allahü Teala yere bazı hareketler koymuş, faylar koymuş. Öyle mi değil mi? Bu fayların geçtiği yerlere sana akıl vermiş. Demiş ki bak burada tehlikeli yerler var. Burada bina yapacaksan ya yapma buraya ya da yapacaksan şu şu şartlarda yap. Bu aklı da vermiş. Bu neye benzer? Derenin kenarına gitmişsin, ben buraya ev yapacağım. Ya bu dereden sel gelebilir, evini götürebilir. Hayır. Kim suçlu burada? Allahu Teala'nın kainata koyduğu bir standart var. Allah'ın iradesi yürüyor ama Allahu Teala onu istediği zaman yapıyor. Oradan seli istediği zaman getirir, istese getirmez. Dedik ya mülk Allah'ındır, istediğini yapabilir. Şimdi faylardan, fayların kırılmalarından bahsediyorlar. İşte İstanbul depreminden bahsediyorlar. Ne zaman olacak? Bilgi var mı? Yok. Ne gibi? Hava tahmin raporu sunuyorlar. Çok şiddetli kar geliyor. Okulları bile tatil ediyorlar. Bir bakıyorsunuz hiçbir şey yok. Yıllardır bu işi yapanlar, tecrübe edinmiş adamlar hata ediyorlar. Evet, depremin ne zaman olacağını sadece Allah bilir. Ama Allah'ın bu düzeninde bazı şeyler, evet faylar var mı? Onlar da yaratan Allah'tır. Kırmak Allah'ın elindedir işte. Onu istediği zaman yapar. Bak Maraş'ta kaç senedir deprem olmuyormuş? 500 senedir mi? 500 senedir deprem olmuyormuş. Ama burada biz kullara düşen görev nedir? İşlerimizi düzgün yapmaktır. Madem biz şu anda bu Sakarya'da yaşıyorsak, burada da böyle bir tehlike varsa ne yapacağız? Tedbirimizi ona göre alacağız. Tedbiri alacağız. Ondan sonra takdire razı olacağız. Ben şu köprüden aşağı bir atlayayım. Allahü Teala öldürmeyecekse öldürmez diyen var mı? Yok. Herkes tedbir. Aman diyor ya. Vebalde olur. Zaten vebalde olursun. Yapma öyle bir şey zaten. Dolayısıyla bu deprem meselesini de böyle düşünmek lazım. Biz tedbirimizi alırız. Takdir Allah'a aittir. İstediği zaman sallar, istediği zaman sallamaz. Eğer tedbir almadan yakalanır gidersek veya işte bina yapıyorsun, maldan kaçırıyorsun, şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun ve yakalandın. Vebalde olursun. Eğer bunu bilerek yaptıysan o binayı yapan kişi veya denetleyen kişi, dün bir müteahhit abiyle konuşuyoruz. Diyor ki hocam diyor, eğer bir adam şu anda bir şey kaçırıyorsa bir müteahhit ona ödül vermek lazım.
Çok uyanıkmış demek ki diyor yani. O kadar sıkı tedbirler var diyor yani. Ve bunda suç kimin? Denetleyenlerin. Bunları yapmıyorlarsa görevlerini bunlar katil olurlar. Niye? Sebep oldukları için. Örneği veriyoruz. Mesela eceli gelenin eceli değişir mi? Değişmez. Allahü Teala herkese bir ecel tayin etmiş. Madem senin ecelin geldi ben vurayım seni. Olur mu öyle bir şey? Olmaz, vuramazsın ya, vebale girersin, öyle bir şey yapamazsın. Dolayısıyla bu mesele de bundan ibarettir. Fay var mıdır? Vardır. Ama onu hareket ettiren, istediği zaman, istediği şiddette hareket ettirecek Allah'tır Celle Celaluhu. Bize düşen görevde o faylara göre tedbirimizi almak veya derenin kenarına, ortasına ne yapmamak? Ev yapmamak. Bu kadar basit. Bu meseleyi çok fazla böyle istismar ediliyor. İşte efendim deprem değil, işte falancanın yaptığı işten dolayı, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ya deprem bize neleri gösteriyor? Ya daha bugün çıkan birisi var değil mi? Gördünüz. 11. gün ya. Ve adam çok normal bir şekilde konuşuyor. Aklı var, teselli ediyor. Karşı tarafı teselli ediyor. Bize hiçbir şey yok diyor. Merak etme diyor ya. Hani dün yine birisi çıktı. Doktor ne diyor? Diyor ki tıbben bazı şeyleri izah edemiyoruz. Birisi 10 gün 11 gün su içmeden böbreği iflas etmemesi mümkün değil. Evet, siz çünkü bilime tapıyorsunuz, Allah'ı unutuyorsunuz. Onun harici olduğu zaman aa diyorsunuz. Ya Allah her şeye kadirdir. İstisna olarak gücünü bize her zaman göstermiş. İsa Aleyhisselam'ı nasıl dünyaya getirmiş? Babasız dünyaya getirmiş. Ama normalde insan dünyaya geliş şekli var. Ama bazen Allahu Teala gücünü böyle gösteriyor. İşte şu anda gösterdiği gibi. Allahu Teala haddimizi bilmeyi nasip eylesin. Allah'ın büyüklüğünü idrak etmeyi bizlere nasip eylesin. Verdiği her nimetin kadro kıymetini bilmeyi nasip eylesin. Evimize gidiyoruz, oturabiliyoruz. Elhamdülillah. Ne büyük nimet.